Kanalımıza ve videomuza yeniden hoş geldiniz. Aspir boşaltma videolarımızın ikincisi olarak buradayız yine. Aspirleri malum bitirdik. Randevumuza da yağını çıkartmak için biraz daha zaman var. Biraz önce Burhan söyledi. Biz de o yüzden remorkları boşaltmak için yanaşıp boşaltıyor. Çünkü başka işler var. Damlamalar gelecek, borular gelecek. Ondan sonra diğer ufak tefek işlerle dirken remorkları boşaltmak zorundayız. Gel az daha gel. Tamam tamam. Böyle iyi tamam. Lamba çekici. Öbür çekiç nerede kaldı ya?
İkisi de burada.
İyi. Önce arkayı mı açsaydın? Şunun üstüne boşalsın.
Baba bunu da boşladı. Gene mi götüreceğim?
Yok yok, bu burada kalacak.
Aferin lan.
Bununki daha iri ama ha şununki.
Hangisi?
Şu sulununki daha iri.
Bak hele karıştırmadan şundan acık alsak belki tohum ederik.
Şu mu sulununki?
He canım, soldaki neymiş? Suyun illaki farkı oluyormuş. Boruya dikkat et boruya. Bu çardakta kalmış da oradan getirdiydim. Şöyle sabaha kadar aksan.
Kürek nerede?
Burada. Maşallah harman kadar da aspir çıktı lan. Maşallah harman kadar da aspir çıktı diyor. <laughs> Evet arkadaşlar, sizin oradaki iş durumları nasıl? <clears throat> Ne işler görülüyor? Biz bunu boşalttıktan sonra önümüzdeki günlerde tekrardan damlamayla uğraşacağız. Damlamalar bitmedi. Damlamanın bir kısmını topladık. Bir kısmı halen duruyor. İşler çok. Bir baharın bir de zaten sonbaharda işler çok oluyor. Nasıl gidiyor Burhan?
Vallahi iyi gidiyor. Güzel.
İyi maşallah. Aman öyle olsun.
Bilmez.
Şu çöpler var ya.
He.
Bir ara ele açtırdıydım. Ondan çok geldi de geri kıstırdım ya sonra. Çok.
Onda çok kısmış, ben de açtırdım bir orada.
Benden sonra daha kaç kişininkini biçti canım.
Yok da ben de açtırdım diyorum.
Ben de bir açtırdım, çok çöp gelmeye başladı. Geri kıstırdıydık.
Şu yana çok olmuş ya.
Hı?
Çadır.
Yer elmaları da bayağı büyüdü. Arkadaşlar.
Mükemmel.
Şimdi daha olmadı.
Çağırıyor.
He?
Babam çağırıyor.
Buyur baba.
Alsam bana şuraya su var.
Tam. Her şey var görüyorsunuz. Kışlık hazırlıkları başladı annemin.
Sizler nasılsınız? Sizde ne var ne yok arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Bizler sizlerle birlikte oldukça daha iyi oluyor her zaman. Her zaman olduğu gibi. Ve yeni izleyen arkadaşlarımızın da bir aboneliğini alırız, bir beğenisini, yorumunu alırız. Hasan yapma. Hasan arabadan in. Daha geniş alanlara, daha fazla kitlelere ulaşmamız için kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bizler tarım ve hayvancılığa dair, köy hayatına dair ne varsa sizlerle paylaşmaya çalışıyor. Bunu da severek yapıyor. Bunu gerekirse sizlerin taleplerine göre de yapmaya hazırız. Yani şunu çek, bunu çek gibisinden bir şey talebiniz olursa, elimizden gelen bir şey olursa yaparız tabii ki.
Fırça.
Fırçayı vereyim dur.
Yordun beni. Demin çok olanı bana boşalt.
He, çok olan sana geldi ya. Arkadaşlar bizler doğal halimizden, doğallığımızdan vazgeçmeden sizlerle karşılaşıyor, karşınıza geliyor. Bu durumu sizlerin sevdiğinden de emin olduğumuz için hiç kendimizi bozmadan, yani ne bileyim kendimizi bozmak derken çok farklı anlamlara gitmeye gerek yok. Yani konuşmalarından olsun, hareketlerinden, tavırlarından biz neyse koyuk. O olmaya da devam ettiğimiz sürece sizlerle daha çok bir arada olacağız inşallah. Hasan! Basma! Tamam. Sanki düğün konvoyu. <laughs> Hadi geldim.
O kapıya gel.
O kapıya mı geleyim? Ne diyorsun lan? Geldim.
Hangisi kapıda açıyor? Bu mu kapıda açıyor?
Yok. Şurada lan. Şu. Ne olacak ki?
Sen bak. Bu mu?
Bu mu?
Tamam baba.
Bu mu?
He he. Tamam.
Kime he he?
Dedene diyorum ya. He he onu çek. Ya çekme, açma, ne diyeceksin ki açıp da ya kabıdı ya.
Çek diyor.
Çekme çekme, vazgeçtim. Hadi gel in.
Çekeyim de bir tane bakayım, merak ettim.
Lan nesine bakacaksın, gel hadi. Bakarız sonra, gel. Arabanın anahtarı üstündeyse al. Bak. Açtı ha kapıyı.
Ben. Ya.
Gel gel bak gel. Ne görüyorsun?
Düğmeye ben basacağım.
Yok o. Çek. Tamam şurayı çek şöyle. Çek.
Ora. Kaldır.
Dur onu en iyisi ben açayım Hasan.
Tamam.
Bak. Ha şimdi şu dili çek. Çek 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 çek. Aa tamam. Gördün mü? Ne varmış? <laughs> Tamam kapatıyorum.
Tamam.
Evet arkadaşlar ben şu motoru ileriye alayım. Burhan boşaltmış. Bitti mi? Hasan sen binme dur. Bir gitmiyorum. Bak buradayım buradayım, bir yere gitmiyorum dur.
Doğru söyle.
Lan vallahi gitmiyorum lan. Kapağı salla bir tane. Duruyorum hadi. Yürüyeyim mi? Tamam mı? <clears throat> Şimdi burada dursun da yarın şu ot çöpe atarım ben ya. Şu ot çöp var ya şuradaki. Tamam.
Durayım mı? Evet değerli arkadaşlar. Bizde durumlar şimdilik böyle. Aspiri boşalttık. 2 hafta kadar burada duracak. Ondan sonra yağ olmaya gidecek. O zaman da gene sizlerle paylaşacak. Her zaman hatırlattığımız gibi lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olanlara da bu hatırlatmalarımızı dikkate alanlara da çok teşekkürler. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Herkese hayırlı işler. Kolay gelsin.
Elleme ya, elleme, elleme, elleme.